Git deli yüreğim, kalayım sensiz. Kaç hain pusuya düştün sen? Kaç namerdin sofrasına bağdaş kurup oturdun? Git artık, düş yakamdan. Sırtımda hançerlerden yer kalmadı. Kaçıncı yangın bu? Kaçıncı vurgun? Bilmem kaçıncı yolda kalışlar. Git deli gönlüm, at kendini ateşlere. Kaç hasat çürüdü çorak teninde. Kaç mevsim soldurdun gözlerimde. Kaç ihaneti gömdün sevda toprağına. Yeter, yeter artık git. Git buralardan. Daha kimler vuracak seni? Kimler kıracak dalını, dökecek yaprağını? Kimler atacak seni dehlizlere? Kimler, kimler asacak seni sevdasız gönüllere?